Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi çok fantastik, manyak, epik bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce ben şöyle bir like, yorum vesaire patlatırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bu arada şimdi bugün çok farklı bir video yapayım. Şimdi bugünkü videomuzun amacı şu arkadaşlar, 1.16 bilirsiniz daha çıkmadı, çıkacak ama çıkmadan önce beta sürümleri vesaire yayınlanıyor. Ben de bu beta sürümlerinin şeylerini buluyorum. Hani bu bug'larını falan gittim, yabancıların videolarını izledim. İşte Reddit'lere falan baktım, öyle biraz forumlara baktım. Reddit'lere ne lan? <laughs> Baktım işte forumlara falan baktım. Ondan sonra işte araştırdıklarımı size göstereceğim. Bulduklarımı en azından. Daha da fazlası var fakat ben hani bu kadarın yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi mesela ilk bug'umuz, yandan not aldım bu arada Türkçe'ye çevirip. İlk bug'umuz Nether kaleleri mesela Spectate'deyken gözüküyormuş. Mesela Spectate şöyle yapalım hemen. Şimdi normalde böyle girdiğin zaman direkt şey oluyordu. Hani her yer birbirine karışıyordu böyle dümdüz. Fakat bu şeyde sürümde mesela Nether kaleleri direkt gözüküyor arkadaşlar. Bakalım hemen şöyle bir girelim. Hani böyle Nether yapıları vesaire var ya. Bakın hala gözükmüyor mesela. Bakıyorum. Şöyle bir yerde ortaya çıksa her yerde ortaya çıkmıyor. Normal daha fazla ortaya çıkıyordu. Evet bakıyoruz. Ulan Nether kaleleri nerede? Heh mesela dur bakayım. Bu Nether kalesi mi? Hemen bakalım. Evet dur bakayım şimdi. Bunun içini şöyle yapsak. Bu ne lan böyle? Normal duvar bu. Düz duvar. Abi Nether kalesi bulabilir miyim? Lütfen teşekkür ederim. Lütfen bir tane Nether kalesi istiyorum. Ruh ateş falan var. Bakın bu 1.16'da harbiden çok iyi. Onu da göstereceğim. Ya neyse hani ben şu an bulamıyorum ama Nether kalesi gördüğün zaman aynen şu şekilde gözüküyor. Hani mesela o tüneller falan oluyor ya, Blaze bulmak için. Aynen bu şekilde gözüküyor. Bilginiz olsun. Spectate'de hani böyle bir bug var. Bilmiyorum bug mı yoksa bilerek mi böyle bırakmışlar. Hiçbir bilgim yok ama hani diğer sürümlerde olmadığı için biz buna bug diyoruz. Tam da çıkmadığı için. Bilginiz olsun. Dur şuralara da bir bakayım. Abi gösterebilsem hiç Nether kalesi yok ortalıkta. Nether kalesi de böyle şey arkadaşlar işte. Nether tuğlasından yapılıyor. Böyle bayağı normal bir yapı yani. Survival modda köyler nasıl oluyor? Nether kaleleri de aynı Nether'da o şekilde bulunuyor. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Hemen ikinci bug'umuza geçelim. Şuradan bir çıkabilir miyim? Şuradan bir çıkabilir miyim? Teşekkür ederim. Heh, teşekkür ederim. Sonunda çıkabildim. Şimdi ikinci modumuz survival modundayken arkadaşlar şimdi hemen şöyle yapalım. Game mode şöyle kreative'ye alalım bir. Biraz böyle yavaş gösteriyorum, farkındayım. Şimdi şu neymiş? Çarpık. Şimdi arkadaşlar bu çarpık tahtanın şeyi var. Kapısı var. Evet görüyorsunuz. Bir de bir tane de mor var şöyle kızıl. Şimdi arkadaşlar bunlar ne? Hemen göstereceğim sizlere. Şimdi Game Mode Survival'dasınız mesela.
Bunlardan kapı yaptınız. Mesela bakın iki tane görüyorsunuz. Game Mode Survival hiçbir oynama yok. Buna bir tane kırdığın zaman böyle kırıyorsunuz. Basılı tutuyorsun normal. Çok normal bir şekilde. Bunu kırdığı zaman iki tane düşüyor. Yani bu bir bug. Hani sınırsız kapınız olabiliyor arkadaşlar. Yani mesela aynısı kızıl kapı için de geçerli. Ben tam isimleri bilmeyeyim, kusura bakmayın. Görüyorsunuz yine iki tane düştü. Böyle sınırsız bir kapı yapabiliyorsunuz. Böyle fantastik bir şey bu da. Niye böyle bir bug var hiçbir bilgim yok. <laughs> Adı üstünde bug işte, oyun hatası. Özellikle ne kadar kırarsanız iki tane düşüyor. Hani yine göstermek için şöyle bir yapayım ben. Görüyorsunuz 4 tane oldu. Şöyle koydum gitti. Evet, bu da bu şekilde. Şimdi üçüncü olarak Nether tahtası yıldızları diyor. Hemen game modumuza geçelim tekrardan. Game mode creative. Nether tahtası yıldızları, kapıları ve basamakları bütün baltalar aynı hızda kırıyormuş arkadaşlar. Bu ne demek? Şimdi Nether bir dakika, tuğlası, bir dakika. Tuğlası Nether tahtası abi. Abi tahta değil mi? Bir dakika, neydi ya? Nether, bir dakika. Nether kuvarsı herhalde. Dur bakayım, nedir? Tuğlası herhalde, tahta değil. Ben yanlış şey yapmış olabilirim. Ondan sonra kapıları ve basamakları. Nether tahtası diyorum ya. Pardon arkadaşlar. <laughs> Kafam karıştı. Şimdi Nether'daki yani çoğu şeyi, şunları vesaire herhalde. Dur bakayım, kırmızıyı da test ederiz. Şimdi bunları bütün baltalar aynı hızda kırıyor. Şimdi bu ne demek? Göstereceğim. Örneğin elmas balta normal daha hızlı kırıyor değil mi? Ama bunu öyle kırmıyor. Yani aynı. Mesela elmas, altın. Bak elmasla tahta direkt kısa göstermek için şöyle yapacağım. Mesela şimdi elmasla, bir dakika <laughs> game modda kalmışız. Dur bakayım. Heh. Şimdi mesela elmasla kırıyoruz. Bakın çok yavaş. Ben görüyorsunuz. Çok çok aşırı yavaş bir şekilde. Hiç böyle çok slow. Normalde elmas balta dediğin hani seri kırması lazım. Gördünüz. Şimdi mesela örneğin bununla yapıyoruz. Yine aynı. Yani hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Görüyorsunuz. Şimdi ben bunu bir de pickaxe'le deneyeyim. Ben bunu hani böyle görmüştüm ama bir de pickaxe'le deneyeyim. Mesela kazmayla deneyeyim. Onunla bir problem olacak mı? Böyle yeni yeni bug'lar da çıkarabiliriz kendimize ya. Şimdi bununla bunu yapsak mesela. Dur bakayım şöyle. Şimdi ondan sonra survival'la çekelim. Demirle bu kırılıyor normal. Bu da kırılıyor. Bu da kırılıyor. Aynı hızda kırıyor. Aynen arkadaşlar. Gördünüz işte. Göstereyim bizzat. Neyse şimdi dördüncü bug'umuza geçelim. Arkadaşlar dünyada havada duran bloklar kendinden oluşuyor. Mesela normalde Minecraft'ta böyle bir şey yok. Havada oluşmaz yani hiçbir şey. Fakat bu dünyada var. Mesela örneği şu. Direkt görüyorsunuz. Direkt bak havada. Tamamıyla bağımsız. Normalde bunu kendiniz koyabilirsiniz ama Minecraft'ta oluşması imkansız. Şeyde de var bu. Nether dışında. Yani normal dünyada da var. Nether'da da var. Hani kendinden böyle havada duran bloklar aşırı fazla var. Ha, yine görüyorsunuz bir tane daha. Dur bakayım bunun kenarında var mı? Bak yine yok. Görüyor, hiçbir şey tutmuyor bunu şu an.
Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz yani, daha da bir şey demeyeyim. Evet, bu da dördüncü bug'ımızdı. Şimdi biyom değiştirirken harita sis kaplanıyor arkadaşlar. Bu ne demek? Şimdi bulabilirsem göstereceğim sizlere. Bu ne demek? Çok basit aslında. Bu arkadaşlar şu demek. Mesela bir biyomdan diğer biyoma geçerken şöyle bir problem oluyor. Hani mesela şuradasınız. Direkt buradasınız. Biyomun öteki tarafa geçeceksiniz mesela. Şurası farklı biyom. Buradan buraya geçmeden mesela hava kapkaranlık gözüküyor. Buraya geçtiğiniz zaman hava açılıyor. Zaten bunu hani görürsünüz, çok basit bir şey yani. Eğer denemek isterseniz de gidip bakabilirsiniz. Buradan buraya geldiğinizde böyle açılıyor ama gerideyken mesela farklı oluyor. Eğer videosunu bulursam ben size gösteririm çünkü bulamam büyük ihtimalle burada. Evet, bu da 5. bug'ımızda. Şimdi 6. bug'ımız Enderman'ler Nether'da aşırı fazla bulunuyor arkadaşlar. Aşırı fazla. Mesela bakın ben geçen bir yer gördüydüm. Spectate'deyken miydi ya? Bir gördüm ama test ederken aşırı fazla bulunuyor. Dur bakayım bir bulmaya çalışayım onu hemen. Enderman arayayım derken biyomu buldum. Bakın size göstereyim hemen nasıl olduğunu. Şimdi burası farklı bir biyom. Şu sol altta görüyorsunuz. Soul Sand Valley. Farklı bir biyom burası. Şimdi buradan buraya geçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ben şöyle bir tık gideyim. Bakın. Bak Crimson Forest, pardon yanlış gösterdim daha yeni. Bakın. Soul Sand Valley görüyor musunuz? Farklı biyomdayken etraf kapkaranlık oluyor. Böyle hani bir sis çöküyor ortalığa. Bakın görüyorsunuz. Biyom değiştiği gibi bakın. Hani orada bir bug oluyor ufaktan ama şey şurada ruh taşı bloğu var diye. Bak Crimson Forest, burası Soul Sand Valley. Bakın. İşte bu da böyle bak, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bir yere geldim gezerken. Şimdi görüyorsunuz mesela bazı bölgelerde böyle fazla fazla Enderman spamlanıyor. Girip bakabilirsiniz. Böyle biraz aradım açıkçası, yalan söylemeyeyim. Ama hani çoğu bölgede var bu, şansınıza kalmış tabii ki. Görüyorsunuz çok fazla hani böyle bir anda spamlanıyorlar, böyle çok değişik. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde böyle bir bug. Şimdi hemen diğer şeyimize geçelim. Bug'ımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar normalde Nether ağacının yanında Crimson Fan gidiyor. Bakayım büyüyebiliyor mu? Aynen. Şimdi arkadaşlar normalde ağacın yanında bir blok varsa bu ağaç büyüyemez. Ama mesela şöyle bir olay var bu 1.16'da. Örneğin bakın etrafını çevirdim. Normalde burada ağaç büyümez arkadaşlar. Fakat buna vuruyorum biraz ve Nether ağacı gördüğünüz gibi oluşabiliyor. Böyle bu da yani normalde olmaması gerek. Çünkü ağaç yamuk büyüyor falan gerçek hayatta. Hani Minecraft'ta biraz gerçek hayata benzediği için. Oradan söyleyeyim. Fakat olayı bu normal ağaçlar için de geçerli aynı zamanda. Bilginiz olsun. Hoglin hangisi olabilir? Aha, Hoglin direkt bu. Direkt Hoglin'miş, evet. Şimdi arkadaşlar bunlarda da bir bug var. Bunların çok küçük bir bölgesine bir vurulabiliyor. Hani nasıl diyeyim? Normalde şuradan mesela hani vurabilmeniz lazım. Veya bakın şuradan vurabilmeniz lazım. Mesela arkasına vuruyorum, görüyorsunuz. Vurulmuyor. Mesela burnuna falan da vurulmuyor. Ayağını deneyeyim. Bak ayağın da vurulmuyor. Fakat ortasına böyle gelip dibine girdiğiniz zaman vurabiliyorsunuz. Bu da böyle fantastik bir bug.
Şimdi diğer bug'ımız, bu da Hoglins'lerle alakalı aslında. Hiç geçmeden göstereyim. Hoglins'lere vurduğunuz zaman arkadaşlar deliriyorlar. Mesela bakın. Şimdi ayaklarına bakın. Böyle çok fantastik bakın. Bak. Bir dakika şöyle vurayım. Bak gördünüz mü? Ayakları ve kulakları deliriyor bak. Ayakları böyle tepeye falan çıkıyor. Bu da böyle fantastik bir bug. Yani harbiden çok fantastik. <laughs> Değişik harbiden ya. Hiç böyle Minecraft'ta böyle bug'lar olacağını düşünmezdim. Evet, bu da böyle bug. Şimdi arkadaşlar diğer bug'ımız ruh ateşi buzu ve karı eritmeyi. Nasıl oluyor bu? Şimdi ruh ateşi diye bir şey var arkadaşlar. Soul fire diye. Bir dakika, ne bu? Ruh ateşin meşalesi. Ruh kumu. Bu ruh kumunun üstünde oluyor herhalde ya da toprağın üstünde oluyor. Dur bir deneyelim hemen. Şöyle toprağa koyalım. Sonra çakmakla yaktığımız zaman hop, hemen gördüğünüz gibi işte ruh ateşi. Şimdi arkadaşlar bundaki bak şöyle, buzu ve karı eritmeyi. Yani normalde bunların eritmesi lazım. Örneğin nasıl yapabilirim, nasıl gösterebilirim size bunu? Şuradan kanıtlayabilirim. Arkadaşlar bu da farklı bir bug. Gördüğünüz gibi şu şekilde kanıtlayayım yani buzu ve karı eritmediğini. Mesela arkadaşlar normalde yanarsınız değil mi? Ama bu ruh ateşine girdiğinizde mesela işte hani eşyalar vesaire yanmıyor, görüyorsunuz. Bakın. Söndürdüm. Burada. Ruh ateşi hiçbir şey eritmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrıyeten size vurduğu hasar çok kısıtlı. Mesela şöyle vuruyor size hasarı da. Onu da göstereyim. Şimdi mesela böyle hemen tık giriyorsunuz. Mesela anlık vuruyor gördüğünüz gibi bak. Durduğu süre içinde yanıyorsunuz ama çıktığı zaman normalde geçiyordu lan. Normalde geçiyordu. Bir dakika. Fazla kalmamak lazım herhalde. Aynen. Normal ateş gibi değil. Şimdi mesela girin çıkın yapınca direkt sönüyor üstünüzdeki etki. Bak. Girip çıkın yapınca direkt sönüyor. Ama burada mesela girip çıkın yapsak normal bir dakika ateşe. Dur, normal bir ateşe. Şöyle. Aa, bu. Evet, bu iki alevde de vardı. Pardon arkadaşlar. Unuttum. İki alevde de var. Bunlar da yakıyor bu arada. Hani bu normal yakıyor, bilginiz olsun. Bakın. Ya bu nedir de olduğu şey yapmamış olabilir. Aa, bu direkt 1.16. Ben şu an bug buldum. Arkadaşlar alevler eşyaları yakmıyor. Ya da o kum, bir dakika, o şey olduğu için olabilir ya. Dur şöyle yapayım. Şunu atayım mesela içine. Yandı mı şu an? Yandı. Yani ruh kumu olduğu için yanmıyormuş. Tamam. Bug bulmamışız. Ama alevler de ruh kumunu yakmayı, bilginiz olsun. Onu da test etmiş olduk. Bu tabii hiçbir şey yakmıyor. Bu şekilde arkadaşlar böyle fantastik bug'lar var. Eğer beğendiyseniz videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.